Hepinize merhabalar. Ee, iki haftada bir, her iki haftada bir olduğu gibi parasal büyüklükleri konuşuyoruz sizlerle. Ee, her e, hafta aslında önemli gelişmeler oluyor ama e, bu son hafta diyelim sekiz Mart e, verileri yayınlandı Perşembe itibariyle Merkez Bankası tarafından ve B D D K verileri de tabii geldi. E, rezervlerden başlamak gerekirse rezervlerde önemli bir düşüş var. yüz otuz nokta beş milyar dolara gerilemiş durumda rezervler. Düşüş devam ediyor diyelim. Ne zamandan beri? Aslında yirmi iki Aralık'tan beri, e, yani tepe diyebileceğimiz, son yılların tepesi diyebileceğimiz yüz kırk beş milyar dolarlık bir büyüklük vardı biliyorsunuz. E, o günden bu yana önemli bir e, düşüş söz konusu. Döviz rezervleri seksen milyar doların altına gerilemiş durumda. yetmiş yedi nokta sekiz milyar dolar, e, elli iki nokta yedi milyar dolarlık da altın rezervimiz bulunuyor. E, hem sermaye girişinin e, çok zayıf olması hem de yabancı ilgisinin, e, yani sermaye giriş ve yabancı ilgisinin zayıf olması hem de e, döviz ihtiyacının, döviz talebinin çok yüksek olması e, Merkez Bankası rezervlerini hızlıca eritiyor gibi görünüyor. Taze kaynak girişine ihtiyaç var. Bir de Mart ayı e, strateji raporumuzda, raporumuzda da belirtmiştik. E, okuyanlarınız için tekrarlamış olayım. E, Mart, Haziran e, ve Kasım ayları e, dış finansman ihtiyacı açısından kritik aylar. Nitekim e, hazinede Eurobond ihracına da e, çıktı biliyorsunuz. E, dolayısıyla e, zaten döviz talebinin dış borç ödemeleri dolayısıyla e, yüksek olacağı bir aydı. Bunun üzerine e, K K M'den dönüşler tabii Merkez Bankası tarafından karşılanıyor. E, ve de seçim öncesi e, tedirginlik diyelim. E, çünkü D T H'larda da e, önemli bir sıçrama var. iki yüz yedi milyar dolara yükselmiş durumda. E, dolayısıyla hepsi bir araya gelince kurdaki baskıdan da hissettiğiniz üzere e, önemli bir döviz talebi ve rezervlerde erime söz konusu oldu. Yabancı e, ilgisi deyince haftalık bazda yabancı giriş çıkışlarını takip ediyoruz biliyorsunuz. Hem hisse, hisse senedinden hem de tahvil piyasasından sekiz Mart haftasında iki yüz milyon doların üzerinde her birinden ayrı ayrı e, çıkış söz konusu oldu. E, aslında e, iki veya üç haftadır e, çıkış devam ediyor. Yılbaşından bu yana halen e, pozitif noktada olsa da e, sermaye veya yatırımcı ilgisi diyelim, yabancı yatırımcı ilgisi oldukça zayıf. E, belki seçim öncesi e, belirsizliğini almak istemiyorlar. Çünkü biliyorsunuz yani F E D'den, e, Fitch'ten e, bir not artışı söz konusu oldu. Oldukça da haklı gerekçelerle bir not artışı söz konusu oldu. E, yabancı ilgisini arttırması beklenen, e, yabancı pozisyonlanmasını arttırmasını beklenen bir gelişme olmasına rağmen E, böyle bir e, durumla karşılaşmıyoruz. Muhtemelen seçim belirsizliği, yani seçim sonrasında biraz daha sermaye hareketlerinin normalleşmesini bekleyebiliriz. E, son elli iki haftalık bazda baktığımız zaman aslında yedi milyar doların üzerine halen çok zayıf tabii, yani yedi sekiz milyar dolarla e, herhangi bir e, dış finansman ihtiyacının e, karşılanması söz konusu olmaz ama e, yine de hani yakından takip ettiğimiz bir veri olduğu için yedi milyar doların altına gelmiş durumda. E, son elli iki haftalık, son bir senelik e, tahvil ve hisse senedine e, girişler diyelim. Aslında tahvil piyasasındaki çıkışı biz biraz e, faizlerden de takip ediyoruz. yüzde kırk sekizin üzerine çıktı iki yıllık gösterge tahvil faizi. E, iki hafta önce e, konuştuğumuz zamanlarda, yani Mart başı gibi diyelim, Şubat sonu Mart başı gibi e, kırk üç, yüzde kırk üç civarındaydı iki yıllık gösterge tahvil. Aynı, e, aynı şiddette değilse de beş ve on yıllık e, tahvil faizlerinde de yine böyle yukarı yönlü etkiler e, görüyoruz. E, aynı konu kredi ve mevduat faizleri için de geçerli. Aslında e, para politikası e, etkinliği anlamında olumlu bir gelişmeden söz ediyorum. E, çünkü biliyorsunuz para politikasında parasal aktarım mekanizmasının e, takıldığını, yani sağlıklı çalışmadığını e, hep belirtiyorduk. Merkez Bankası yetkilileri de bunu be-, e, belirtiyordu ve faiz artışı yapmama gerekçesi olarak da buradaki etkinliğin artırılması gerektiğini, yüzde kırk beşlik faizin çalışması e, gerektiğinden söz ediyorlardı. Son iki haftada aslında bu yönde önemli hareketler görüyoruz. E, dediğim gibi tahvil faizlerinde yüzde kırk beşin üzerinde elliye doğru bir hareket söz konusu. E, ve mevduat faizlerine baktığımız zaman da üç aylık mevduatlar son iki haftadır artış gösteriyor. üç ay vadeli mevduatlar e, şu anda yüzde ellinin üzerine çıkmış durumda. elli üç nokta altı e, seviyesinde ve ortalaması, ağırlıklı ortalaması tüm vadelerin ağırlıklı ortalaması mevduat faizinde yüzde kırk yedi nokta sekizden kırk sekiz nokta ikiye çıktı bir haftada. O da yüzde elliye doğru hareket ediyor. Daha önce de aslında faiz, mevduat faizlerinin hafif hafif yukarıya çıktığını görüyorduk ama içinde K K M faizleri, K K M'den dönüşlere uygulanan faizler de olduğu için e, biraz resim bulanıklaşıyordu. Yani kırkın üzerinde mi gerçekten e, mevduat faizleri, bunu ayrıştıramıyorduk. E, şimdi de tabii K K M'nin etkisi var bu yukarı harekette ama e, K K M dışı mevduat faizlerinin de yüzde kırkın üzerinde olduğunu söyleyebiliyoruz bu gelişmelerden. E, baktığımız zaman şöyle alt alta mevduat faizleri, tahvil faizleri ve kredi faizleri dediğim zaman bütün faiz seviyelerinde artış var. E, sekiz Mart haftası itibariyle. Tüketici kredisi faizleri de yine yüzde altmışın üzerine çıktı.
E, ve elli sekiz buçuktan altmış bir buçuğa aslında önemlice de bir e, artış söz konusu. En yüksek artış taşıt kredisi faizlerinde gerçekleşmiş. beş puanlık bir artış var orada. yüzde kırk yediye yükselmiş durumda taşıt kredisi faizleri. Asıl daha merak edilen diyelim ihtiyaç kredisi faizleri de iki puan artış var. Orada da az değil, bir haftada oluşacak fa-, e, faiz seviyesi olarak altmış üç nokta dört, yüzde altmış üç nokta dörtlük bir e, seviye söz konusu. Ticari kredi faizlerinde de iki puanlık bir artış. E, orada da elli beş nokta üç gibi oldukça e, yüksek bir e, faiz e, artışından bahsedebiliriz. Dolayısıyla sıkılaştırmaya dönük önlemler e, kendini gösteriyor gibi görünüyor. E, e, belki de seçim sonrasında e, kredi kartı ile ilgili e, düzenlemelerden bahsediyorduk. Bir, bir, bir kısmı bankalar tarafından aslında kendilerince uygulanmaya başladı ama e, düzenleme olarak, yasal düzenleme olarak e, seçimden sonrasında çeşitli önlemler görebiliriz. E, o yüzden de sıkılaştırma hamlelerinin desteklendiğini ve daha etkin hale geldiğini görebiliriz. E, buna aslında ihtiyaç da var çünkü e, piyasa katılımcıları anketi de yayınlandı bu arada Merkez Bankası tarafından ve enflasyon beklentilerinde e, yıl sonu için bozulma söz konusu. E, bu yüzden de e, aslında on iki ve yirmi dört aylık enflasyon beklentileri bir parça düşmüş ama yıl sonu beklentilerinin bozulması e, faiz artışı beklentilerini de beraberinde getirmiş gibi görünüyor. Mart e, P P K'da bir faiz artışı beklenmiyor ama seçim sonrasındaki ilk P P K'da diyelim, e, piyasa katılımcıları anketine verilen yanıtlar çeşitli oranlarda tabii e, faiz artışına işaret ediyor. Yani önümüzdeki üç ayda piyasa e, katılımcıları bir faiz artışı bekliyorlar. E, D T H'tan bahsetmiştim az önce. E, K K M'den bahsetmek gerekirse yedi nokta üç milyar T L'lik çok küçük bir düşüş var e, sekiz Mart'ta K K M tarafında. E, dolayısıyla düşüş, düşüş hızı oldukça azalmış durumda. Yani K K M'nin çözülmesi e, çok zor ve zaman alacak gibi görünüyor bu hızla devam ederse. iki nokta üç trilyon T L'ye geriledi. Ama halen e, dediğim gibi çok yüksek ve de dönüşler anladığımız kadarıyla e, D T H talebine neden oluyor. Bir haftada sadece beş nokta dokuz milyar dolarlık bir artış var e, D T H'lerde iki yüz yedi nokta bir milyar dolara yükselmiş durumda. E, dolarizasyon eğilimi oldukça kuvvetli diyebiliriz. Yani hem sadece kurumsal talep geçici e, gibi diyebileceğimiz bir durum da yok. Bireysel talep de, hane halkı talebi de oldukça yüksek bu beş nokta dokuz milyar dolarlık artış içerisinde. E, dolayısıyla da e, önemli bir e, e, tedirginlik, belirsizlik var gibi görünüyor. E, önümüzdeki dönemde bu anlamda e, ilk P P K, Mart P P K'sı çok önemli olacak ve bir o kadar da Mart ayı enflasyonu çok önemli olacak. Merkez Bankası'nın duruşu açısından, sonrasında alması gereken veya almaya niyetli olduğu önlemler açısından e, tüm bunların parasal e, büyüklüklere yansımasını tabii hafta hafta takip ediyoruz. Yine iki hafta sonra size e, güncel gelişmeleri aktarıyor olacağız diyeyim. Şimdilik e, notlarımız bu şekilde. Hepinize iyi günler.